Evet arkadaşlar. Akkuş'un görev tamamlandı. Mahmut kardeşimin yanında, Fatih Erdoğan'ın arkasında yolculuğumuz başladı. Akkuş'un formu 10 numara. Akkuş bundan sonra görevden çok damızlık olarak kalacak. Akkuş'un son halini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Mahmut neredesin? Durum nasıl?
İyi iyi hocam, iyi.
He?
İyi iyi.
Valla bagajı attırma atmadık. Direkt arka koltuğa.
Ama abi şey etti bize hocam orada.
Değil mi? Hava çok sıcak.
Evet.
Bir an önce varmamız lazım.
Geç kırmızı
Camlar açık. Kırmızıya takındık.
Hasta var.
Epey bir zamandır beri video çekemedik arkadaşlar. Akkuş, Akkuş.
Oğlum dur oğlum, al kafanı oğlum, yapma oğlum. Hadi oğlum hadi lan. Hadi oğlum hadi lan. Hadi. Oğlum tamam hadi.
Konuş onunla Mahmut, konuş oğlum.
Oğlum. Oğlum elle de oğlum.
Evet, bismillah.
Çok çok şey yapıyor aslında.
Arkadaşlar yola çıktık.
Bak yere at. Aferin.
Heh. Laf dinliyor değil mi?
Evet. Çok akıllı.
Akkuş oğlum. Özledin mi la bizi?
Adam adam.
Allah adamın gibi. Arkadaşlar bir hafta 10 gün oldu video atmadım. Bu ilk 10 günden sonra 10 gün içinde ikinci video. Zaman bulamadık. Çok yoğunuz. Bugün de itibaren çok ısrar üzerine katıl butonunu hazır hale getireceğim. Onu açmaya çalışıyorum. Cep telefonundan yapılmıyor. Bilgisayar gerekli onun için.
Ayağı benim ayağımda.
Katıl butonu da faaliyete geçecek en kısa sürede.
Böyle bak, böyle bak.
Birkaç gün içinde faaliyet katıl butonunu açarız umarım.
Akkuş.
Ne oldu la?
Oğlum al kafanı oğlum. Hoca hep su akıtıyor hoca bu ya. Atıyor
Abi hava çok sıcak.
Tamam da üstümüze hep su etti hoca.
Abi hava çok sert.
Oğlum kafanı onu yere aldı oğlum oğlum ha.
Daha yatar o, yatar. Laf dinler o.
Yat oğlum yat.
Konuş onunla, konuş.
Yat oğlum ha gidiyoruz bak az kaldı oğlum az kaldı.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Akkuş oğlum. Akkuş geldi arkadaşlar. Fazlıcan, Akkuş'u özledin mi?
Akkuş gel oğlum gel. Akkuş gel bakalım gel. Gel oğlum gel. Oğlum. Akkuş çiftliğe geldi arkadaşlar. He oğlum he. İbo takamadın mı oğlum? Dur bırak bakayım. Onu buna takmayacaksın oğlum bak. Çıkar. Şuna takacaksın. Şuna takacaksın. Anladın mı? Bak ona takacaksın.
Orası derin. Burası da derin.
Bayağı güzelleşmiş.
Güzel güzel. Akkuş'u özledin mi Fazlıcan?
Özledim.
Sev bakayım o zaman onu. Hadi geç yanına. Akkuş'u sev bir oğlum. Geç. Tüyünü düzmüş. Geç güzelce bir sev bakayım Akkuş. Heh. Heh. Tüyleri güzel olmuş değil mi oğlum?
Aha.
Arkadaşlar tüyünü atmış. Her köpek bu mevsimde bu şekilde tüyünü atıp formda olmuyor.
Hocam şimdi burayı hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mı ya sen ne diyorsun ya? Ama sudan uzak dur Fazlıcan. Evet arkadaşlar.
Suya atlasaydı ya.
Girer şimdi suya zaten.
He?
Girer. Hava çok sıcak. Ne yapıyorsun oğlum?
Bunu bulmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, kuşu getirdik. Herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Buraya gel.
Her şey gönlünüzce olsun.
Kaçıyor be. Allah Allah.
Sağlıcakla kalın. En kısa sürede görüşmek umuduyla.